Hazırım. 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 <laughs> Patrick, ne zamandan beri burada oturuyoruz?
Aa, bunun için yeni bir pil çizmem gerekli.
Ya Bay Yengeç haklıysa? Ya fikrim çok aptalcaysa?
Sünger Bob, bazen sorunlarımızı çözmek için ruhumuzun derinliklerine bakmamız gerekiyor.
Korkuyorum.
O zaman senin için ben bakarım. Pardon. Şişen pantolonu unuttum.
Bir şey buldun mu?
Hı?
Hey, yemek satıyor musunuz?
<laughs> Evet efendim, şirin burger satıyoruz.
Ama bu yeşil. <laughs> Yeşil.
Bay Yengeç haklıydı. Şimdi ben bütün bunları ne yapacağım?
Hey, bu da mor mu? Mor en sevdiğim renktir. İşte fena değil. Hey millet, şirin burger aslında muhteşem bir fikirmiş.
Ah Rick, nasıl yaparsın? Sen ve ben ayrılmaz bir bütündük.
O eskidendi ama şimdi ayrılma zamanımız geldi.
Çok önemli bir son dakika haberi için diziyi yarıda kesiyoruz. Arkamdaki bu çılgın kalabalık Bikini kasabasının en yeni yemek modasını haykırıyor. Hemen kulak verelim.
Burger, şirin, burger, şirin, burger,
Şirin burger mi?
Şirin burgerlerin çok popüler olduğu görülüyor ama Bikini kasabasını ayağa kaldırmasının arkasındaki neden ne?
Çantalarımıza uyuyor.
Şirin burgerler bir numara.
Bay Kareşort, bu başarınızı neye borçlusunuz?
Bilmiyorum.
Böyle aptalca bir fikirle nasıl para kazanılır?
Böyle muhteşem bir fikirle nasıl para kazanılmaz?
He, en başta o parayı ne yapacağımızı bilemedik. Gömmeye çalıştık. Yırttık ve yaktık. Ama sonunda başkalarına vermeye